Kıymetli hemşerilerim, malumunuz olduğu üzere dün özel halk otobüsleri ücretlerine bir zam geldi. Bu zammın üzerine çok sayıda hemşerim, Nevşehir Belediye Başkanı olarak, sizin bir sözcünüz olarak taleplerini ileterek bu zammın yüksek olduğunu ve müdahale etmem gerektiğini ifade ettiniz. Bunun üzerine ilgili tarafları bugün belediyemize davet ederek bu zammın yüksek olduğunu, buna karşı belediyemizin de atması gereken adımlar olduğunu kendilerine ilettik. Sonuçta ortak bir noktada buluşarak yapılan zammı on beş buçuk lira olmak üzere, öğrenci zammını ise on bir lira olmak üzere yeniden bir mutabakata vardık. Bu mutabakat için kendilerine teşekkür ediyorum, gösterdikleri hassasiyet için. Ve gerçekten ülkemiz ekonomik olarak ciddi bir sıkıntı çekerken, halkımız ciddi bir ekonomik darlık içerisindeyken bu zammın bir nebze olsun aşağıya gelmesi inşallah hemşerilerimize bir nefes aldıracak. Hem konunun tarafları hem de belediyemiz ortak bir noktada buluşarak gereğini yapmışlardır. İnşallah sizler mutlu olmuşsunuzdur. İnşallah sizleri mutlu edebilmişizdir. Ancak bundan sonra da farklı tedbirler alarak, farklı uygulamalar yaparak şehrimizdeki her türlü soruna çözüm bulduğumuz gibi bu soruna da inşallah çözüm bulacağımı bilmenizi isterim. Hepinize selamlarımı, saygılarımı iletiyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.